Yarınki günün zikri başlıyor. 10 gün itibariyle 4 Mart Cuma, 13 Mart Pazar. 4 Mart Cuma, 13 Mart Pazar. Her gün 100 defa ne okuyormuşuz? Ya Latifu, Ya Latifu, Ya Latifu, Ya Latif. 100 kere. 10 gün Ya Latif zikrindeyiz. İkinci 10 günde Ya Aziz zikrinde olacak inşallah. 3. Üçüncü 10 günde yani son 10 günde de Ya Razzak. Tamam. Yalnız zikirlerin her birinde yüzü yaptın mesela. Yarınki yüzü okudun. Ya Latifu, Ya Latifu, Ya Latifu, Ya Latifu, Ya Latif, Ya Latif zaten ismi şerif çok önemli. Benim de özel zikrettiğim ismi şeriflerdendir. Ben havasçılardan bazı keşfi açıklarda geliyor. Sende bir ismi şerifin huddam var falan bilmem ne. Onlar bir şey değil mi? Ben de huddam muhtam bir görmüyorum. Keşfim açık değil, bir şey de görmüyorum. Dedim Latif ismi şerifimi, adam şok oldu yani. Çünkü öyle de Latif ismi şerifi. Rızık meselesinde beladan kurtulan Allahu Latifun bi ibadi çünkü onun hakkında müstakil risale hazırladım. Hazırladım ama çıkaramadım işte. Sırf Latif ismi şerifi. O kadar tasarrufatı, tasrifatı var yani. Yusuf-u Nebhani müstakil bab açmış. Müstakil kitaplar var yani. Latif ismi şerif. İşte yarınki başlayan şey Latif ismi şerif. Ya Latif, Ya Latif. Ama 100 kereyi bitirdim bir duası var. Dergide 72. sayfada. Bu 70, onu işte resim çekersin. Her dakika dergi yanında taşıyamazsın. Resim çekersin. 100 bitti mi 30 gün yüzer kere zikrimiz var. İlk 10 günde Ya Latif, ikinci 10 günde Ya Aziz, üçüncü 10 günde Ya Razzak. Bu her gün yüzü bitirdiğin zaman bir kere duası var. Allahümme ya kamilel lütfi, ya hafiyel altaf, tedarakni bi lütfikel hafiyyi, varhamni ve ehli vel müminin tahte suradikati izzike. Çok önemli. Bak bir dakika, yarım dakika, bile ne yarım dakika, birkaç saniye. Yani punto büyük yazıyoruz yoksa küçük yazsam bir satır etmez. Dua bir satır. Ama işte o şifresi burada senin. 100 kere Ya Latif dedim, peşine duasını etmedin. İşte yani işte. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala bir salavat getir. Peşine Allahümme ya kamilel lütfi, işte ya hafiyel altaf, çok lütfun gizli lütuf. Yani hiç ummadığın yerden, beklemediğin yerden bir de bakıyorsun rızık geliyor. Bir de bakıyorsun bir bela kalkıyor yani. O lütfun gizliliği o demektir yani. Öyle beklediğin bir şey değil. Beklenmeden. Buyur.
İle gündüz mü okuması lazım?
Yok ki gündüz gece fark etmez. Yani bu geceden okursan yarınki günün okumuşluğu sayılır. Yani gün ve gece içinde, 24 saat içinde. Efendim.
100 kere okunuyor. Duası bir kere okunuyor. Allahümme ya kâmilel lütfi ya hafiyyel altaf tedarakni bi lütfikel hafiyye verhamni ve ehli vel müminin tahte suradikati izzike manasında burada yazmışım. Kaynağında vermişim. Ondan sonra efendi kardeşlerim sayfa 72'de bunlarla amel etmeye Rabbim cümlemizi muvaffak eyleye, zikrine, şükrüne, güzel ibadetine karşı bize yardım eyleye, manileri izale eyleye, bizi meşgul eden, artık maldan, mülkten, alacaktan, verecekten, eşten, dosttan, çoluktan, çocuktan meşgul edenlerin bizi zikirden men etmesinden cümlemizi muhafaza eyleye. Şaban Şerif'te Kur'an-ı Kerim tilavetini artırmak, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabı Şaban ayının hilalini gördüklerinde musaflara kapanıp sıralı okurlardı. Kıraat için, Kur'an okumak için en hayırlı zaman Ramazan-ı Şerif'e yaklaştığı için Ramazan-ı Şerif zaten Kur'an ayıdır. Onun için Şaban Şerif dedi ki Ya Rabbi iki büyük ayın arasına beni yerleştirdin. Gerimde Recep Şerif var, önümde Ramazan Şerif var. Ben de ne yapsınlar kullarım? Cealtü fîke kıraatel Kur'an. Kur'an tilavetini sana tahsis ettim <laughs> buyurdu. Yani esas Ramazan biliyoruz ama Ramazan'a hazırlık ve karşılama meselesi çok önemlidir. Bu da Şaban Şerif ayında hatim yapmanın önemini zikrediyor. Ondan sonra kardeşlerimiz salavat-ı şerife Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala aleyhi ve sellem Şaban ayından emredildiği için Estaizu billahi innallâhe melâiketehu yusallûne alen nebi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Bu ayet celile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salatü selam okumamızı emreden Ahzab suresinin ayeti Şaban ayında nazil olmuştur. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Şaban şehri, Şaban benim ayımdır buyurmuştur. Çünkü neden? Resulullah salavat ne demek? Yani bak kıyamete kadar insanlar milyarlarca Müslüman hep ona Allah Teala'nın lütfuyla, keremiyle muamele etmesi, derecesini âli etmesi, derecelerde terakkinin nihayeti yoktur hani. O da dua sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz muhtaç değilse de bize bizim dualarımızla makamı artıyor. Onun için salavat okunmasını emreden ayetten dolayı çok sevindi. Ve bu da Şaban ayında olduğu için Berat gecesi rivayeti de var. Bundan çok müjdelendi. Sallallahu aleyhi ve sellem. Enes İbni Malik radıyallahu anh rivayetinde hadis-i şerifinde buyuruyor. İnna Allah Teala halaka bahran min nurin tahtel arş. Allah Teala arşın altında nurdan bir deniz yarattı. Sümme halaka meleken lehu cenahan. Sonra bir melek yarattı. Ona iki kanat taktı. Ahaduma bil meşriki vel aharu bil mağribi. Kanadının biri doğuyu geçiyor, birisi batıyı aşıyor.
Ve ra'suhu tehtel arş, başı arşın altında ve riclâhu tehtel alsâbe, ayakları yedi kat yerin altında. Bu kaç bin senelik mesafede gidilir onun, yani o meleğin başıyla ayakları arası. Gökler her biri 500 senelik mesafe, yedi kat da oradan zaten 3500 falan senelik bir mesafe çıkıyor. Oradan dünya yere kadar efendim. Tabi birinci kat semaya buradan 500 olduğu için o hesaba dahil de oradan yedi kat yerinde araları var. Böyle bir azametli melek. Feyda sallallâhu aleyhi ve sellem Şaban, bir kul Şaban ayında, şimdi mesela her ayda salavat-ı şerife var. Ama Şaban ayında bana salavat okusun. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala aleyhi. Yani Şaban Şerif Delail Hayrat ayıdır ha. Delail Hayrat en son bastığımız kitabı azim. Ne salavatları toplamış İmam Cezuli. Bak onu 40 gün geçmeden 40 kere hatmetsen 40 hatim yapıyorsun. İstersen bir günde 3 tane oku, 3 gün okuma. İstersen de efendim 5 gün okuma. Ondan sonra mesele 40 gün bitmeden 40 hatim yapacak. Ne istiyorsan istedi bakalım. Olmasına göre. Salavat-ı şerife ama Delail-i Hayrat'ın böyle havası var yani. Şimdi bak Şaban ayında diyor bir kul bana bir salavat getir. Delail-i Hayrat'ta başındaki Esma-i Nebi ile falan 700 küsur 800 salavat var. Tabi Efendi Baba da oraya bir Cuma'nın 80 salavat da eklemiş falan, bayağı bir 800 falan oluyor. Emerallahu Teala zâlikel melek en yagmise fî mâl hayati. Allah Teala o meleğe emrediyor. Hayat ırmağı var cennetin kapısında. Cehennemden çıkanlar da oraya atılacaklar. Kömür gibi girecekler. Taze filiz gibi çıkacaklar. Sahih hadise de geçiyor. O hayat veya haya diye de rivayeti var. Hayat ırmağına dal bakalım diyor. Melek nerede? <laughs> Başı arşın altında. Arş deyince yani o 7. kat semadan sonra ne kadar mesafe var o da hesapta değil ha. Bu demin dediğim hesapta değil. Nasıl büyük yani. Feyagmisu zâlikel melek. O melek feyengamisu zâlikel melek. O melek o ırmağa dalıyor. O nasıl bir ırmak ki o meleği alıyor. Hiçbir tarafı açık kalmayacak. Sümme yehrucu minhu, sonra o çıkıyor. Tabi üzerinde sular var. Fenfudu cenahayhi. İki kanadını da, kanadın biri doğuda biri batıda. İki kanadını şöyle ne yapıyorsun? Serpiyor şöyle efendim. Sallıyor yani. Ha. Suları dökmek için. Feyakturu min kulli rişetin kataratun. Her tüy ama ne kadar bir bedeni var. Onu anlayabildiniz mi bilmiyorum. Onda her bir tarafı kanat. Kanatta da çok tüyler var. O ne kadar kanatı? Doğu ile batı arasını dolduran kanat nasıl olacak?
Efendim, bütün tüylerden çok damlalar yere düşüyor. Fehlukullahu Teala min kulli katratin meleken. Bunun hesabını hiçbir makine, bilgisayar, beyin yapamaz. Her damladan Allah bir melek yaratıyor. Estağfurullah ilâ kıyamet. Ne iş yapıyor bu melek? Ne iş yapıyor bu melekler? Her damladan halk olan melek hepsi kıyamet gününe kadar, sen ölene kadar değil ha. Ölene kadar değil. Kabirde yatarken de devam ediyor. Deftere bak ne kadar açık kalıyor. Kıyamet sabahına kadar o kişinin günahlarının affı için Allah'tan mağfiret talep ediyor. Sen diriyken de ölüyken de daha azap olur mu ya? Bu kadar melek, burada katır katır trilyon, trilyar falan hesap tutmaz. Siz anlayabildiniz mi bilmiyorum. Ne kadar melek yaratıldığını. Niçin? Şaban ayı Resulümün ayıdır sallallahu teala aleyhi ve sellem. Salat-ı selavatı Şaban ayında inzal edilmiştir. Şaban ayında okunan salavat-ı şerife Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala aleyhi ve sellem. Bu kadar fazileti var. Ruhul Beyan sahibi der ki 12.000 salat sigası var. Meşrik ve mağrib ehlinden. Meşayihin cem ettiği yani. Tabi belki bazı evliya Allah hiç şey yapmamışlar. Şimdi mesela Afrika ulemasının, meşayihinin yaptığı salavatları toplamış yazma bir eser. Şu anda bizim Avukat Cahit Efendi oralardaydı. Kitabın şeyini de bana attı falan. Biraz zor okunuyor. Bütün meşayihin ulemanın, yani şimdi bu zamana kadar hiç bir kopyası yok. Demek ki yani bu 12.000 şey çok zayıf kalıyor tabii. Ne 12.000? 122.000 yani salavat çoktur da. Meşhur kitaplara geçen 12.000 siga vardır diyor. Değişik lafızlarla bazı ulema bunları tercih etmişlerdir. Şimdi Abdülkadir Geylani Hazretlerinden nakledilen bir salat sigası vardır. Bir mağaranın kapısına nakşedilmiş olarak onu buldu. Kudret kalemiyle 50.000 salavat okumaya denktir. Bir dakikada okuyacağım bu salat diye yazılı gördü. Daha sonra mana aleminde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i gördü. Dursun, ne yapalım? Mesele duyuyorsun da. Dumanı doğru çıkıyor. Bak bizim burada duman da bitti. Siz diyorsun bana 4 saat, ha işte 1 saat de gitti. Ondan sonra efendim mağaranın kapısında 50.000 yazıyordu ya. Mana aleminde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gördü. Dedi ki ya Resulallah, bu salatı ben gördüm. 50.000 salavata denktir. Bu doğru mudur? Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Kimin rüyası bu? Cübbeli Ahmet'in değil. Abdülkadir Geylani. Kaddesallahu aleyhi ve bari. Resulullah buyurdu ki ne 50 bini, 70.000 salavata denktir.
Evet. Ne diyecek bizim bu hocalar? Atış serbest diyecekler mi şimdi haşa? Bu kimin kitabında yazıyor? Ahmet Diyerbi El Mücerrabat. Bu kitap kimin notlar aldığı, kaynak verdiği kitap? Ali Haydar Efendi babamızın Fethül Melikil Mecid. Orada geçiyor. Sonra Nebhani, meşhur Yusuf-u Nebhani dedim budur. Bütün ulema meşayih onda ittifak etmiş. Sultan Abdülhamid'in Beyrut kadısı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aşığı. Saadetü Dârayn sayfa 255, 256'da geçiyor. Mücerrabat'ta sayfa 31'de geçiyor. Salatın okunuşu burada 274, 270. Hangi kitaptan bahsediyorum? Şaban-ı Şerif Risalesi. Bu bizim kitaplarda ne hazineler var. Bu Risalede Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummil kuraşi bahri envarike ve madini esrarike ve ayni inayetike ve lisani hüccetike ve hayri halkike ve ahebbil halkı ileyke abdike ve nebiyyike ellezî hatemte bil enbiya vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifûne ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Evet, bu kadar. Bir dakika tutmadı. Tutmaz, bir dakikada 3-5 tane okunur ya. Sayfa 274, 275'te. Daha da burada bir salavat-ı şerifi Ahmet Rufa Hazretleri'ne ilham edilen, o da çok muazzam bir salavattır. 75-76'da onu da okursun inşallah Rahman. Şaban-ı Şerif'te yapacağımız zikir. Ben mümkün mertebe bu zikir zaten 5 vakit namazdan sonra okunacak sahih hadislerde geçtiği için yapıyorum ama tabii siz bunu yaptığınızı düşünmüyorum. Ondan dolayı bari Şaban ayında yapın bunu. Allah-u Teala'nın Kütüb-ü Münzelesinde, inzel buyurduğu kitaplarında zikredilmiştir ki Şaban ayında her kim La ilahe illallah ve la na'budu illa iyyah muhlisine lehu'd-dine ve lev kerihel kafirun. Bu zikri, tevhidi bir kere yaparsa Allah-u keteballahu lehu ibadet elf sene, 1000 sene ibadet. Ben zaten farz namazlardan sonra okuduklarımdan ondan dolayı kurtarıyorum. Bazı işte çok yoğunluk oluyor, ders oluyor, peşine hemen sohbete yetişeceğiz, çekim var falan. Yine de yani günde en az bir iki namazdan sonra okuyorum, o kesin. Sen Şaban ayında diyor bunu ders ediyor. İşte günde bir kere bari de ya. 1000 senelik ibadet yazar. Ve mehâni zünûb elf sene, 1000 senelik bile günahlar olsa affedilir. Ve harace min kabri ve vecûkel kamer leyletel bedri. Mezarından çıkarken yüzü dolunay gibi parlayarak çıkar. Ya. Geçen şeyde de ne dedik? Efendim, onun sonunu okuyamadık herhalde. Yani eyyam biz oruçlarında işte O sene yani bir başından üç, sonundan üç, ortasından üç, sonundan üç tutarsa o sene ölse şehit olarak ölür. Ve immate fi tilke seneti mate şehide. Yani bunlar böyle amellerdir yani. Bu ve kütübe indallah sıddıkan, bu zikri, tevhid zikrini yapan Allah indinde sıddık yazılır. Yani Ebu Bekir Sıddık gibi sahabeden değil misin ama Ebu Bekir Sıddık'ın başını çektiği sıddıklar cemaatindensin. Onun için çok fazileti var. Peygamberlerden sonra sıddıklık mertebesi gelir. Bu zikri yapalım. Sayfa 278'de Şaban Şerif Risalesi'nde. Sonra biliyorsunuz öğlen ikindi arası veya ikinden sonra rivayetleri de var. Yani artık ne yapalım gün içinde İbn Abbas'tan rivayet ediliyor. Estağfurullah azim ellezî la ilahe illa huvel hayyul kayyum ve etûbü ileyh. Tevbete abdin zalimin li nefsî la emliku nefsî darran ve la nef'an ve la mevten ve la hayaten ve la nuşûrâ. Bu istiğfarı bir kere bile okusa, bazı rivayetlerde 7 keredir. İhtiyatan 7 kere okusak iyi olur. Evhallahu Teala ilel melekeyne ahriku kitâbe seyyâti min divan sayfeti. Bu üç ayların istiğfarıdır. Allah sağındaki solundaki meleklere vahyeder. Bunun amel defterindeki seyyiat canibini yakın yıkın silin mahvedin. Bu istiğfarda öğlen ikindi arası 7 kere, ya olmadı bir kere en azından okuyalım. İmam-ı Demiri büyük hadis hafızıdır. Büyük hadis hafızıdır. O zat bu hadisi el yazısıyla, hattıyla istinsah etmiştir. Bundan dolayı Aliül Kari büyük muhaddis diyor ki bu hadis sahih olmasaydı Hafız Demiri gibi büyük muhaddis Allame-i Cihan, Hayatül Hayvan sahibi Ali Haydar Efendi babamızın çok yine itibar ettiği eserlerine İmam-ı Demiri eliyle bunu yazmazdı diyor. Dolayısıyla zaten kaynakları var inananlar için.
Salavat-ı şerifeleri artıralım. Şaban Şerif'te salavat-ı şerife okumanın fazileti. Cafer-i Sadık Efendimiz radıyallahu teala İmam-ı Azam Efendimizin şeyhidir, üstadıdır, Nakşi tarikatımızda, silsilemizdedir. Efendim, İmam Cafer Sadık Efendimiz. Öte yandan Ebu Yezid el-Bistami tarikat silsilemizde de Beyaz Bestami Hazretleri'nin şeyhidir. Hem mezhebimizin imamı Ebu Hanife radıyallahu anh'ın şeyhidir. Hem tarikattaki silsilemizdeki Ebu Yezid el-Bistami Hazretlerimizin şeyhidir. Yani Cafer-i Sadık çok acayiptir. Ehli Beyt'in imamlarında onun gibisi yok. O buyuruyor, o rivayet ediyor. Her kim men salli alen nebi sallallahu aleyhi ve sellem fi Şaban. Bunu daha hiçbir kitabımda yazamadım. Ben kendim tabii kitaplarımın hepsinde. Dünya kadar kitap görüyorum. İmam Kastalani Mesalikül Hunefa isimli böyle kalın bir eseri var salavat-ı şerife hakkında. Onu da yeni gördüm ya. Her kim Şaban ayında fî kulli yevm her gün seb'amiyet merra 700 kere salavat okursa. Ya 700 kere salavat. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed ve ala aleyhi ve sahbihi sellem. Hadi ve sahbihi de demesen bile hani vakit darlığında ve ala alihi mutlaka din ehli beyt ayrılmaz. Ve ala ali ve sellim. 700 kereden her gün salavat Şaban ayında yapabilir miyiz acaba? Ömür boyu demedik ya. Şimdi ben sizin psikolojinizi çok iyi bilirim. Eğer dersen ki ömründe her gün, sen dersen ki hiçbir gün. Eğer dersen ki 10 gün, sade 10 gün, adam der ki en azından bitiyor. Bu namaza başlayanların çoğu niye başlamıyor biliyor musun? Bitmiyormuş diye. Onun için ben de size gün veriyorum. Ramazan'ın birinde yapmıyorsun abi. Bak Ramazan bir diyene kadar. Bunu yaparsak ne oluyor? Yüvekkilullahu melâketehu liyusuluha ileyh sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Teala bu 700 salavata Şaban ayında okunduğu için özel melekler görevlendiriyor ve bu melekler ne yapıyor? Bu melekler o salavat-ı şerifeyi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ulaştırıyorlar ve te'arucu ruha Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem bizalik. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ruhu şerifine bu 700 salavat özel melekleri var bunun. Özel meleklerle ne yapılıyor? Ulaştırılıyor. Sümme emurullahın yestağfirulu ilâ mil kıyame. Şimdi bu 700 salavattan her gün melekler yaratılıyor. Özel melekler yaratılıyor. Bu 700 salavatla görevlendiriliyor. Bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhuna ulaştırıyorlar. Ve bu melekler sonra ne iş yapıyorlar? Allah Teala meleklere buyuruyor ki, madem öyle bu kulum, benim Habibimin, sevgilimin sallallahu teala aleyhi ve sellem Şaban-ı Şerif ayında ona salavat-ı şerife emrinin nazil olduğu şu mübarek ayda her gün 700 salavatı Şaban bitene kadar, Ramazan'a kadar yani her gün okudu. Şimdi de siz onu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e arz ede, arz ede, arz ede vazifeniz vardı. Kainat Efendisi sallallahu aleyhi ve sellem de dua etti ona. O salavat-ı şerif okuyana. O zaman şimdi ne yapacaksınız? Bu kulumun günahları var. Kul kusursuz olmaz. 700 salavat okudu diye günahsız da durmaz. Bu kulumun günahlarının affı için devamlı Ya Rabbi bu kulunu affet. Ya Rabbi bu kulunu affet. Yusuf oğlu Ahmet'i affet. Allahümme gfirli abdike. Ahmed ebni Yusuf mesela. Benim hakkımdaki dua böyle oldu. Senin hakkındaki falan oğlu falan. Ya Rabbi bu kulunu bağışla. Ya Rabbi bu kuluna rahmet et. Ya Rabbi bu kulunu temizle. İstiğfar edeceksiniz. Ne zamana kadar?
Şaban bitene kadar. Değil. Adam ölene kadar. Değil. İlâ yevmil kıyame. Kıyamet günü mahşere çıkana kadar sizin tek vazifeniz var. Özel görevlisiniz Şaban ayının salavatıyla beraber. Bu kulun affı için istiğfar edeceksiniz. Bu adamda günah kalır mı? Bu adam mahşere günahkar çıkar mı? Günahsız ağızdan meleklerin affını istediği adamda daha azap olur mu?